Mutlu sabahlar, yayınımıza hoş geldiniz. Hafta içi her sabah olduğu gibi bu sabah da sizinle birlikteyiz. Pamukkale T V ekranlarında yeni bir gün programında stüdyomuzda konuğumuzla birlikte yerimizi almış durumdayız. Masamızdaki başlığımız sağlık olacak ve bugün önemli bir sağlık problemini konuşmaya, tanı ve tedavi seçeneklerini ele almaya gayret edeceğiz. Stüdyomuzda çok kıymetli bir konuğumuz var. Hemen kendisini sizlere takdim etmek isterim. Özel Egekent Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Doktor Ömür Atacan Atasoy bizimle birlikte. Kendisiyle belirlediğimiz konu başlığı ise epilepsi olacak. Epilepside tanı ve tedaviyi konuşacağız. Elbette ki soracağımız çok fazla soru var ama sizler de eğer merak ettikleriniz olursa telefon numaralarımızdan bizlere ulaşarak sorularınızı yöneltebilirsiniz diye hatırlatalım. Önce siz değerli izleyicilerimize, ardından da konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınız için şimdiden. Ee, önce sizi daha yakından tanıyalım, ardından bu epilepsi hastalığını tanımaya çalışalım.
Adım Ömür Atasoy, nöroloji uzmanıyım. bin dokuz yüz elli dokuzda doğdum. bin dokuz yüz seksen dörtte tıp fakültesini bitirdim. bin dokuz yüz doksanda e, ihtisasımı bitirip e, Denizli Devlet Hastanesi'nde göreve başlamıştım. Daha sonra e, iki yıldır da Özel Ege Kent Hastanesi'nde, daha önceki ismi Özel Ege Hastanesi'ydi bilirsiniz, görev yapmaktayım.
Şu anda hala aktif olarak hastalarınıza e, tedavi seçeneklerini sunmaktasınız.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Şimdi efendim epilepsi çok önemli bir sağlık problemi.
Evet.
İnsanın hayatının e, geri kalan kısmını nasıl şekilleneceğini belki de çok derinden etkileyen bir sağlık problemi.
Hı hı.
E, tedavisi var mıdır? Nedir seçeneklerimiz? E, kimlerde daha sık görülür? Tüm bunları konuşmaya çalışacağız. E, tanım olarak tanımlayacak olursak e, epilepsi nedir hocam?
Şöyle anlatayım ben size. Şimdi bu stüdyodaki aletlerin hepsinin bir elektriksel bir çalışma düzeni var.
Hı hı.
İlginçtir, insan beyni de bir elektrokimyasal bir metotla çalışıyor aslında. Sinir hücreleri birbirleriyle hem kimyasal hem de elektrik yoluyla aktarımda bulunuyorlar. Şimdi nasıl şimdi şu aletlerde bir kaçak olacak olursa e, bu aletlerin çalışma düzeni bozulabilir. Aynı şekilde beyin hücrelerinde de bir kaçak olacak olursa, bu elektriksel akımda bozukluk olacak olursa epilepsi hastalığı meydana gelebilmektedir.
Bu şekilde tanımlayabilir. Aslında çok iyi anlattınız hocam.
Evet. <laughs>
E, gözümüzde bile canlandırdık adeta. E, şimdi bu kaçağın oluşma sebepleri nedir peki? Yani kimlerde bunlar oluşabilir? Riskler nelerdir? E, kişiden kişiye göre değişmekle birlikte nasıl bir sonuç bizi bekliyor?
Aslında her yaşta ve her insanda bu risk var.
Yani bir bebeklerden tutun, işte seksen doksan yaşındaki yaşlara kadar bayan erkek herkeste bu risk var. Toplumda görülme sıklığı yüzde bir civarında, Türkiye'de de yedi yüz bin civarında epilepsi hastası olduğu tahmin edilmekte.
yedi yüz bin civarında.
Civarında.
Aslında az değil değil mi rakam hocam?
Yani tabii.
Peki her yaş grubunu tutuyor, kadın erkeği tutuyor. Bu hastalığı tetikleyici veyahut yakalanma şansımızı artırıcı bazı unsurlar var mıdır?
Hı. En çok on altı yaş öncesinde, bir de seksenli yaşlardan sonra daha sıklaşır. Ama her yaşta olabilir dediğim gibi. Genetik faktörler rol oynayabiliyor bazı epilepsi çeşitlerinde.
Hmm.
Onun dışında beyni etkileyen her olay epilepsiye neden olabilmektedir. Mesela beyin tümörü, mesela kafa travması.
Hmm.
İşte o yüzden hayatında hiçbir rahatsızlığı olmayan bir insan bir beyin hastalığı geçirecek olursa, mesela bir kaza geçirdi.
Hı hı.
Epilepsi hastası olabilir bu kazadan sonra. Veya beyninde Allah korusun bir tümör oluştu. O tümörün çevresindeki sinirlerin, sinir hücrelerinin çalışma düzeni bozulacağından yine epilepsi hastalığına yol açabilir. Onun dışında beyin damar tıkanıklıkları, beynin iltihabi hastalıkları, bizim ansefalit, menenjit dediğimiz şeyler, bazı mesela vitamin yetmezlikleri, özellikle yeni doğan çocuklarda gördüğümüz e, biyotin yetmezliği, piridoksin yetmezliği, bunlar bildiğimiz B vitamini gruplarından işte B on iki yetmezliği, e, bunun dışında üre, şeker gibi metabolik bozukluklar da gene bu tür rahatsızlıklara yol açabilmektedir.
Yani hem çok büyük bir olay yaşayabiliriz hem de küçük bazı e, sıkıntılar da bunu doğurabilir diyorsunuz.
Hı hı.
Yani bunu bir, bir e, kalıba sokmak mümkün değil sanıyorum, geniş bir e, yelpaze.
Geniş bir yelpaze, evet.
Peki e, yaş grubu, e, erkek kadın faktörü hepsi işin içinde ama genetik faktörü özellikle vurguladınız.
Hı hı hı.
Burada ailede eğer öykü varsa e, biz nasıl korunabiliriz?
Hı hı.
Korunma şansımız var mıdır? Yani bu bahsettiğiniz evet unsurların bazıları bizim elimizde değil. Hatta birçoğu bizim elimizde değil. Elimizde olanlar var mıdır?
on altı yaşından önce belirli bir saptanabilir neden olmaksızın ortaya çıkan epilepsilerin çoğu da genetik faktör olabileceği düşünülebilir. Bunların mesela anne tarafından geçme şansının biraz daha yüksek olduğu düşünülmektedir. Epileptik bir annenin e, çocuğunda epilepsi ortaya çıkma olasılığı, yani bu durumda olan, e, gene de çok yüksek değil işin ilginç tarafı. Onda bir ihtimal olarak falan düşünülüyor. O yüzden epileptik bir insan çocuk sahibi olamaz, hamile kalamaz gibi bir öngörüye girmemek lazım.
Hmm.
Yani normal bir insanın da çocuğunda anormallik olabiliyor.
Ha, ikincisi ama hem annede hem babada küçük yaştan beri epilepsi hastalığı var ise e, o zaman bu oran üçte bire çıkabilmektedir.
O zaman işler biraz değişiyor.
Biraz daha zorlanıyor.
Evet, kesinlikle hocam.
Yani akraba evliliği tabii gene yani hepimizin bildiği gibi bir risk yani neticede.
Hmm.
Yani.
Kesinlikle öyle. Ee, peki hocam, seçenek sanıyorum epilepsi hastalığı farklı farklı seyreden, e, değişik se- e, olan bir tür.
Evet, evet.
Nedir on, onlar? Bize anlatır mısınız?
Tabii yani şimdi epilepsi hastalığını genellikle yani halk arasında en çok bilinen şekli bizim generalize nöbet dediğimiz, işte kişi birdenbire kasılır, kütük gibi olur, sonra e, e, düşer, işte yüzü gözü morarır, ağzından köpük gelir, vücudu kesilmiş bir tavuk gibi, e, teşbihte hata olmasın, e, çırpınmaya başlar. Bu tabii birkaç dakika sürer ve sonra kişi e, bir uyku hali oluşur ve şaşkınlık hali oluşur. Bu tabii en çok e, halk arasında bilinen nöbet şeklidir.
Hı hı.
Ama sadece bundan ibaret değildir.
Evet.
Gene genel nöbetler içerisinde özellikle çocukluk çağında gördüğümüz e, tıp dilinde petit mal diye geçen dalma nöbetleri, geçici bir dalma, çocuk yazı yazarken birdenbire gözleri kayıverir. Ee, sonra gene aynı yerden devam eder, nöbetler olur.
Hmm.
Onun dışında beynin hastalanan bölgesine has belirtilerle giden nöbetler de vardır.
Hmm.
Ya buna bağlı olarak kişide işte şuursuz olarak garip hareketlerde bulunma, otomatik hareketlerde bulunma e, şeklinde, hayaller görme şeklinde, sesler duyma şeklinde. Bunun psikolojik rahatsızlıklardan farkı olayın nöbet sırasında olması, nöbetten sonra kişinin tamamen normal bir insan haline gelmesi e, şeklinde de olabiliyor.
Peki nöbet anını hatırlıyor mu birey?
Çoğu hatırlamaz ama eğer büyük bir bilinç kaybına yol açmamışsa onları hatırlayabilir ve bize aktarabilir.
Hmm. Hmm.
Yani bir ses geliyor bana ya da bir koku geliyor, işte beynin etkilenen bölümüne bağlı. Veya işte karşımda işte bir şeyler görüyorum.
Hı hı.
Ha, bazen de bunları sonradan büyük nöbet izleyebilir.
Peki hocam, şimdi bunun psikolojik boyutu da var şüphesiz ki. Yani belki psikolojik sebepler buna yol açmıyor. Epilepsi hastalığı buna yol açıyor ama bu belli bir süre sonra insanın e, normal e, psikolojik sağlığını da etkilemeye başlar, değil mi?
Hı hı.
Çünkü hiç istemsizce yaşadığınız bir durum var ortada.
Hı hı. Evet, yani psikolojik bir şey ortaya çıkabiliyor epileptik hastalarda. Ama gene de psikolojik bilinç kaybıyla tabii epilepsi aynı değil.
Hı hı. Kesin.
Tabii ki yani bayılma e, olayların hepsi de epilepsi değil.
Hı hı.
Mesela tansiyonu düşer kişinin.
E, yüzü gözü bembeyaz olur. Zaten onu öyle anlatır yani.
Hı hı.
Limon gibi oldu. Kısa bir süre bilinç kaybı yaşadı, kendine geldi. Veya işte bir üzüntü yaşadı, ağır bir üzüntü yaşadı kişi. İşte ondan sonra kendini kaybetti. İşte sonra ağladı, kendine geldi falan. E, bunlar epilepsi nöbeti değil.
Değil.
Onu da e, belirtmiş olayım.
Hı hı. Burada sanıyorum en çok görev çevremizdeki, en yakınımızdaki kişilere düşüyor.
Evet.
Onlar sanıyorum bu nöbet sırasında fark edebilecek olan yegane kişiler değil mi hocam?
Epilepsi tanısında da bu dediğiniz olay önemli.
Hmm.
Epilepsi tanısında tabii e, uzun yıllar, uzun yıllar e, e, gözlemlere dayanıyordu. İşte E E G cihazı bin dokuz yüz yirmi dokuzda Hans Berger isimli e, bir e, doktor tarafından ortaya çıkarıldı ve halen daha günümüzde en önemli teşhis aracı E E G.
Hmm. Hmm.
Onun dışında M R, tomografi beyinde epilepsiye yol açacak herhangi bir işte tümör veya e, tıkanıklık ya da buna benzer bir şey var mı yok mu araştırmak açısından önemli bizim için.
Hı hı. Bu bahsettiğiniz e, belirtiler ortaya çıktı.
Hı hı.
Diyelim ki biz artık e, bunun ne olduğunu öğrenmek istiyoruz.
Hı hı.
Geldik hekime, tanı nasıl konulacak?
Hı.
Süreci bize biraz anlatabilir misiniz?
Anla, evet.
Önce sanıyorum hasta hikayesini dinliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Anlattıklarınızdan ben onu çıkarımladım.
Tabii ki bu dünyada hiçbir zaman değişmedi o.
Değişmez kural.
Değişmez kural. Hasta ve hastanın çevresindeki kişilerin, e, nöbeti gören kişilerin anlatacakları bizim için önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu arada çok önemli bir alet de bu.
Evet. Aa, görüntü mü çekiyoruz?
Şöyle diyeyim. Ha, yani tabii ilk başlangıçta insanlar olayın heyecanıyla böyle bir şey kimsenin aklına gelmeyebilir ama hani bugün e, artık herkesin e, cebinde bu var.
Evet. Kesinlikle.
Yani eğer şüphede kaldığımız durumlarda işte gerçekten bir nöbet miydi, başka bir şey miydi e, durumlarında hani bazen hastaya, hasta yakınlarına söylüyoruz yani olayı hani videoya çekin, e, bakalım o şekilde de yardımcı olabilirler bize.
Hı hı. Bunu da atlamamak lazım.
Hı, tabii.
Peki tanıyı nasıl koyuyoruz hocam? Bu bahsettiğiniz cihazlarla koyuyoruz.
Evet, evet.
O bize tam olarak evet epilepsi hastasıdır diye bir tanı şansı veriyor mu?
Veriyor.
Hı hı. Peki sonra nasıl işliyor e, süreç?
Sonra tabii tedavi olayı. Epilepsi hastalarında tedavi elbette beyni etkileyen bir rahatsızlık varsa öncelikle onun da tedavisi gerekiyor.
Hmm.
Mesela bir tümör falan varsa onun çıkartılması e, tedavi açısından önemli.
Onun dışında tabii uygun ilaçlarla tedavi. Hastaların yüzde yetmiş sekseni, yüzde yetmiş sekseni uygun ilaçla tedavi edilebilir. Yüzde yirmi otuz kadarı, değişen rakamlar da var tabii istatistiksel olarak, yüzde yirmi otuz kadarı dirençli epilepsi sınıfına girer. Bu dirençli epilepsi sınıfına girdiğini şöyle anlıyoruz. En az altı ay boyunca en az iki antiepileptik, yani ilaç tarafından diyeyim ben size, uygun dozda tedavi edilmiş ama sonuç alınamamış hastalar. Hasta halen daha işte bilinç kaybı geçiriyor veya nöbet geçiriyor. Ha, o zaman dirençli epilepsiden söz edilebilir. O zaman işte işin içine cerrahi metotlar, epilepsi cerrahisi dediğimiz metotlar e, girebilir. E, onlardan bir, işte o şekilde gerekirse o E E G'nin beyin içerisinden yapılan şekliyle odak bulunup odağın beyin cerrahisi uzmanı tarafından yok edilmesi veya e, transmanyetik stimülasyon e, çok tavsiye edilmiyor epilepsi nöbetlerinde ama küçük pille, şuraya konan küçük bir pille e, o vagus denilen şuradaki soldaki sinire bir bağlantıyla gene bir stimülasyon yöntemiyle buradan pille gene epilepsi nöbetleri kontrol altına alınabilmektedir.
Hı hı.
Yani bir liralık bir pil burada gö- yani yaklaşık bir lira büyüklüğünde bir pil göğüs altına konuyor. Oradan e, sinire bağlantı sağlanıyor ve nöbetin durumuna göre buradan e, uyarı veriyor pil ve nöbet geçirmeyi engelleyebilmekte.
Bu çok ilginçmiş hocam.
Ha, T M S de denenmiş. O yani beynin çeşitli bölgelerine verilen stimülasyon ama e, bu konu henüz kesin değil.
Hı hı.
Kimileri diyor fokal bazı nöbetlerde etkili oldu. Kimileri de diyor ki hani tam tersine nöbeti de arttırabilir. O yüzden e, T M S şu an çok gündemde değil.
Değil.
En çok gündemde olanlar dirençli epilepsi hastalarında ya yeni çıkan ilaçların denenmesi ya e, işte cerrahi metotla epileptik odak eğer kesin tespit edilmişse beyinde yok edilmesi ya da göğüse konan pille e, nöbetlerin azaltılması ki bu da gene umut verici başarılar sağlamakta.
Hı hı. Gerçekten ben en çok o pilde takıldım hocam. O ilginçmiş. Ee, peki bu süreç e, ömrümüz boyunca mesela ilaçlı tedavi, diğer cerrahi seçenekler belki de bir kez yapılabilir ama e, ilaçlı tedavi ömür boyunca devam etmesi gereken bir süreç midir? Yoksa bu hastalık e, tedavi gördükten sonra stabilize hale getirilip belki de e, minimuma indirilebilir mi?
Tabii yani hastaların dediğim gibi çoğu ilaçla kontrol altına alınabiliyor.
Hı hı.
Hepsinde yalnız tamamen ilaçsız bir devreye şey yapması ve gelmesi ve hastalığın tamamen ortadan kalkması mümkün olmuyor.
Hı.
Eğer bir hasta dört beş yıl boyunca hiç nöbet geçirmemiş ise artık ilaçları E E G kontrolleriyle değişen sürelerde yavaş yavaş azaltılıp dikkatlice kesilir. Tamam, artık senin epilepsiyle alakan kalmadı denebilir.
Beş yıl kriter.
Evet, dört veya beş yıl.
Beş yıl. Hı hı.
Bizim kanunlarımızda işte o beş yıl olayı ortaya çıktı da yani normalde biz dört yıl diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Aslında eski kanunlarımızda bir insan epilepsi tanısı aldığı zaman hayat boyunca mesela ehliyet alamıyordu.
Hmm.
Şimdi beş yıl nöbet geçirmediği saptanan bir epilepsi hastasına hani ehliyet alabilmesi gündeme gelebilmekte.
İşte programın başında dediğimiz gibi hayatımızı tamamen değiştiren bir hastalık.
Hmm. Hmm.
Peki nöbet sırasında ne yapmak lazım? Şimdi o kısım çok önemli bence. Çünkü o an hasta ne yaptığını bilemeyebilir. Kendisi belki de tehlikeli bir yerde bir konumda olabilir. Yanındaki kişilere çok büyük iş düşüyor. E, tabii ki e, birinci derece yakınları bu durumda ne yapılması gerektiğini zamanla muhakkak ki hekimlerden veyahut e, deneyimlerinden e, öğrenebiliyordur ama e, biz eğer yolda hiç tanımadığımız birinin böyle bir nöbet geçirdiğini görürsek ne yapabiliriz?
Çok doğru.
Bize birazcık bu noktada bilgi verir misiniz? Ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi bir kere en büyük yapılan hatalardan bir tanesi dişleri kilitlendi deyip ağzın içine bir şeyler sokmaya çalışmak ki bu yüzden pek çok epileptik hastamızın ağzı berbat durumda.
Hmm. Eyvah.
Yani dişleri kırık vaziyette dolaşan bir yığın epileptik hasta var. Buna gerek yok. Ha, e, sadece yanıcı, batıcı, kesici bir şeyin üzerine düşmesin.
Evet.
En önemli şey o. Onun dışında zaten tam bilinç kaybına yol açmayan ya da kısa süren basit nöbetlerde e, özel bir şey yapmaya hiç gerek yok.
Hı hı. Ama gördüğünde insan bir tedirgin olup hani ne yapmalıyım diye bir, bir panik haline kapılıyor değil mi?
Elbette. Elbette, elbette çünkü çok iyi, bir, çok korkutucu bir görünüm oluyor ilk defa gören bir insan için.
Hı hı.
Ve o yüzden de eskiden bu hastalık hep tanrısal bir hastalık olarak düşünülmüş. İşte e, böyle bu hastalığa tutulanlara değişik şeyler, atıflarda bulunulmuş.
Evet.
Orta çağda işte değişik değişik işte şeytan mı yapıyor, tanrı mı yapıyor falan filan gibi yaklaşımlarda bulunulmuş. İlginçtir. E, önce Hipokrat daha bilimsel yaklaşmış. İbn Sina neredeyse bu işin bir artık beyin hastalığı e, bu yani hani böyle e, a, a, şeyler yüklemeyin.
Diğer ilk kişi olmuş İbn Sina ve uzun yıllarda zaten Avrupa tıbbını düzeltmiş bu, şey, bu yaklaşımda.
Tabii bilinmeyen şeyler korkutuyor ve bir, bir e, sebebe dayandırmak istiyor insanoğlu ama bilimsel bir açıklaması var.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Siz az önce de bize çok güzel açıkladınız e, neden kaynaklandığını.
Evet. Hı
Peki e, özellikle toplumda bahsettiğiniz gibi ehliyet bunlardan bir tanesi.
hı.
Toplumda e, nasıl bir önyargı var e, epilepsi hastalarına karşı? İş alanları, eş, evlilik durumları vesaire, e, okul süreçleri oldukça zorlu e, geçse gerek. Siz e, bu noktada bir uzman olarak neler söyleyebilirsiniz?
Epilepsi hastalarında çoğunlukla zeka özürü zannedildiği gibi büyük bir zeka özürü bulunmaz. Ama bazı tiplerinde maalesef e, genetik etkenlerden özellikle kaynaklanan bazı epilepsilerde zaten özel eğitim gerekiyor. Çünkü zaten hastalıkları nedeniyle bir takım zeka özürleri ve engeller oluşmuş olabiliyor.
Hı hı.
Özellikle bazı çocukluk çağı epilepsilerinde.
Hı hı.
Onun dışında elbette nöbetleri kontrol altında olmayan epileptik hastaların e, yanıcı, batıcı, kesici, ağır ve tehlikeli işlerden uzak durmalarında fayda var. Ama e, spor yapmasın mı? Yapsın. Eğer nöbetleri kontrol altındaysa hani e, baskette, futbolda oynayabilir. Ama yüzme sporu yapacaksa veya bisiklet sporu yapacaksa ve bunu da çok istiyorsa ille bir gözetim altında yapması lazım. Mesela bir yüzme sırasında bir nöbet gelecek olursa yanında onu kurtarabilecek birisi yoksa zor duruma düşer hasta.
Peki hocam siz anlatmışsınızdır belki ama ben özellikle sormak isterim.
Hı hı.
E, bu nöbeti tetikleyen şey nedir o an? Bir sebebi var mıdır, bulunabilmiş midir ya da öyle bir sebebi yoktur? Kişiden kişiye göre bu ne an, nerede, nasıl geleceği belli olmayan bir şey midir?
Yani şöyle diyebiliriz. Mesela epilepsiyi ortaya çıkaran odak orada sürekli duruyor.
Hı hı.
Ama belirli zamanlarda kaçak yapıyor bunu. Etkileyecek belirli şey var mı? Hiçbir şey olmadan da ortaya çıkabildiği gibi uykusuzluk, açlık, yorgunluk, e, alkol, e, uyarıcı e, içkiler, özellikle hani bu e, şeylerde falan aşırı kafein içeren, normal kahve ve çaydan farklı aşırı kafein içeren bir takım içkilerin e, böyle bir nöbeti uyarma ihtimali olduğunu e, görüyoruz.
Hmm. Hmm. Peki stres faktörü birçok hastalığı tetikleyici, bunda etken midir?
Elbet, elbette ama e, elbette ama stres burada hani o kadar etkili değil, en masum kalıyor yani.
En masumu mu diye? <laughs> Peki hocam. Buradan e, izleyicilerimize bir mesajınız olacak mı? Epilepsi hastalığı ile ilgili çok önemli bilgiler verdiniz bize.
Hı hı.
E, kolay da bir hastalık değil, e, biliyoruz.
Hı hı.
E, ama bununla tedavi süreci boyunca yaşanılabildiğini de siz az önce bizlere aktardınız.
Evet, evet, evet.
Ne söyleyebiliriz buradan? E, hasta yakını olabilir, hasta olabilir bizi izleyen, neler söyleyebiliriz?
Hı.
Çaresiz değiliz, onu bilsinler en başta. E, giderek de e, bu konuda tedavilerde gelişiyor. Hem ilaç hem ilaç dışı tedavilerde. Özellikle bin dokuz yüz altmışta hani büyük bir gelişme göstermeye başladı. E, ondan sonra altmıştan sonra seksen yılından sonra biraz daha hızlandı. iki binli yıllarda neredeyse dimdik bir gelişme izleniyor.
Hı hı.
Şu an Türkiye'ye giren ilaçlar var. Kapıda bekleyen ilaçlar var. E, girmesi beklenen ilaçlar var. E, yan etkiler ilaçlarda gördüğümüz giderek azalıyor gelişmelerle.
Evet. Bu çok önemli.
Bu çok önemli. Çünkü yani beynin aktivitesiyle uğraşan bir ilaç veriyorsunuz. Bunun hiçbir yan etkisinin olmadığını düşünmek fazla iyimserlik olur.
Hı hı.
Ama çalışmalarla bu da azaltılıyor mümkün mertebe. Dirençli epilepsilerde kullanılan e, ilaçların sayısı gün gün daha da artıyor. Yeni yeni tedavi metotları, cerrahi olsun, gelişiyor. Yani devam etsinler. Yani asla umutsuz olmasınlar. Ne olursa olsun.
Peki. İzleyicilerimizden de soru geldi hocam. Onları da size iletmek isterim.
Hı? Tamam.
Ee, ben epilepsi hastasıyım, yirmi altı yaşındayım ve hamile kalmaktan korkuyorum. Çünkü hamilelik sürecimde epilepsi nöbeti e, geçirirsem e, bundan endişe ediyorum, ne yapabilirim diye sormuş.
Şimdi her şeyden önce şunu söyleyeyim. Ee, yani bir epilepsi hastasının, bir epilepsi hastasının hamile kalmaması gibi hani bir şey e, düşünmeyiz. Yani her insanın hakkı var.
Hı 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 hı.
Bir her insanın e, anne, yani her hanımın da anne olma hakkı var. Epileptik bir insanda bu hakkını elinden almak gibi bir şeyimiz yok. Düşünülmesi gereken olay şu. Bir e, takip eden bir nöroloğu ve takip eden bir kadın doğumcusu olacak ve hamile kalmadan en az altı ay önce, hamile kalmadan en az altı ay önce.
Hı hı. Hı.
Ha diyeceksiniz bunu insanlar ayarlayamaz. Tabii ama en azından bunu bilmekte fayda var. En az altı ay önce özellikle folik asit dediğimiz bir preparatı kullanmaya başlamaları lazım.
Evet.
Çünkü e, hem ilaçların bebek üzerindeki yan etkisini azaltıyor hem de beyin ve sinir sisteminin gelişimini kuvvetlendiriyor bu ilaç. Yani çocukta hani ilaçların meydana getireceği bir takım zararların ortadan kaldırılması için bu folik asit şart. Gene e, bir iki antiepileptik ilacı biz hamilelerde tavsiye etmiyoruz ama bunun da değiştirilmesi, ha ben hamile kaldım bu ilacı kullanıyordum ne yapayım dediği zaman Çok zor doktorun işi gerçekten. E tabi esas hastanın işi daha da zor.
Evet.
Ha, onu diyorum işte, o yüzden altı ay önemli.
altı ay önce gelecek.
Tabii, tabii.
Burası önemli ama olmaması gibi ya da tedirgin olması gibi bir durum söz konusu değil.
Burası önemli. Ha yok.
Sadece altı ay önce gelip bu işin planlanması lazım.
Hayır, hayır. Planlanması, önceden planlanması lazım.
Peki çocukluk döneminde görülür mü? O zaman ne yapacağız? Onlar da çok hassas, çok küçükler hocam.
Az önce söyledim işte, çoğu zaten on altı yaşından önce başlıyor.
Evet, evet.
Bebeklik çağında, yeni doğanda bile başlıyor.
Evet. Yeni doğanda bile. Hı hı.
Evet. E, zaten sırf biraz da onun için bir çocuk nörolojisi diye ayrı bir branş çıktı.
Evet, kesinlikle.
E, onların E E G'lerin değerlendirilmesi de bazı özellikler de istiyor zaten. Tabii onların da yaş grubuna uygun olarak tedavilerine devam etmek gerekiyor. Ayrıca onlarda bir takım metabolik hastalıklar e, işin içine girdiği için genetik danışmanlık e, da önem kazanıyor.
Hmm. Peki e, bu da şahsi merak ettiğim bir soru. Nöbet sonrasında vücut, e, vücut büyük bir savaştan çıkmış gibi değil mi?
Hı.
Her nöbet sonrası büyük bir yorgunluk oluyor vücutta. Yani bu durum e, genel sağlığımızı veyahut diğer hastalıkları da tetikleyici olabilir mi hocam?
Eğer hasta bir kalp ağır kalp hastalığı yoksa epilepsi ne, nöbeti nedeniyle ölüm ihtimali, tek bir nöbet nedeniyle ölüm ihtimali oldukça az, zayıf.
Hmm.
Onu söyleyeyim. Ama tabii ki başka rahatsızlıkları varsa, ağır sistemik hastalıklar dediğimiz işte rahatsızlıklar varsa onları daha fazla etkileyebilir. İlk nöbetlerde, ilk defa epilepsi nöbetlerinde yorgunluk ve e, olayı birkaç gün kişiyi sarsabilir. Ama tekrarlayan nöbetlerde, aslında tabii nöbetlerin tekrarlamasını istemeyiz ama tekrarlayan nöbetlerde bunu bünye de biraz e, alışıyor bir anlamda, daha çok karşı koymaya başlayabiliyor.
Hmm. Bir nevi bağışıklık kazanıyor diyebiliriz.
Evet, bir nevi bağışıklık kazanıyor. Zaten vücudun, beynin kendi nöbeti azaltıcı mekanizmalar olmasa nöbetin kendiliğinden durması diye bir şey de söz konusu olmazdı.
Değil mi?
Yani.
Ona da hazırlıklı beyin diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Önemli bilgiler verdiniz bize. Altın değerinde kıymetli. Umarım izleyicilerimize de faydalı olabilmişizdir. E, çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Bir başka konuyla yine sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyacağız.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, konuğumuz Özel Egekent Hastanesi'nden nöroloji uzmanı Doktor Ömür Atacan Atasoy'du. Kendisiyle epilepsiyi konuşmaya çalıştık. Bizlere eşlik ettiğiniz için bir teşekkürümüz de sizlere. Yeniden bu ekranda buluşuncaya dek hoşçakalınız.